Selamlar krallar, kraliçeler. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine klan savaşları yapacağız. Belediye binası on dört hesabımdan başlayacağız bu sefer. Bir saldırı gerçekleşiyor ama buna bakmayacağım. Burada Titanlı koruyucu yürüyüşlü bir ordu deneyeceğim tekrar. Bunlara el ısıtmaya çalışıyoruz. Şöyle bir rakibimize göz atalım. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Şu kutu olan yere koruyucu yürüyüşüyle temizleyip ardından titanları buradan bu şekilde böyle bir L hat çizmeye çalışacağım. Ee, belki kraliçeyi aşağıdan yollayabilirim. Şu tarafı temizlemesi için. Bir bakalım şöyle ordumuza. Tamam. Kafamda birazcık bir plan yapıyorum. Tamam, öyle yapalım. Ee, güç ve kahraman iksiri kullanacağım. Yeni geçtiğim için her şey şu an düşük. Şuradan bir güç ve kahraman iksirini kullanalım. Hemen saldırımızı yapalım. Tekrar gözcülük yapalım. Aslında bu saldırıda alev atıcı kullanabilirim. Ya da alev atıcı kullanmayacağım. Belediye binasını, e, Zeppelin'le indirmeyi, indirmeye çalışacağım. Şuradan şu taraftan Zeppelin'i gönderirsem patlatıcılara yakalanmadan belediye binasını indiririz. Belki orada diğer işte savunmaları falan alabiliriz. Saldırı butonuna bastım. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Şuradan bir tane, böyle bir tane balon gönderelim. Bu sefer baykuşumuz da var. Hayvan barınağını ikinci seviye yaptım. Temizlikte çok daha yardımcı olacaktır. Şuradan hemen önden şeyi açalım. Duvarı açalım. Tamam, gayet güzel. Şuradaki havana kadar bekleyeceğim. Havanı da aldıktan sonra çok içeri gitti. Çekebilir miyiz? Buradan koruyucuyu bilmiyorum. Bakalım. Tamam, koruyucu şu an gayet güzel ilerliyor. Şuradan bir tane büyücü bıraktım. Şuradan da bir tane öfke bıraktım. Tekrar bir tane duvar kırıcı. Ve koruyucunun özelliği geldi. Birazcık kötü oldu. Zeppelin'i bırakmayı unuttum. Şuradaki şifacılarımız ölmesin. Şuraya da bir tane öfke atıyorum. Bir tane daha duvar kırıcı gönderdim. Belediye binası indi.
Koruyucularımız birazcık fazla hasar yediler. Kraliçeyi de buradan bırakacağım. Güzel. Şöyle titanlarımız ölmesin diye. Şuraya da bir tane atlatma büyüsü. Tekrar bir tane dondurma. Bir tane kelle avcısı gönderdim. Şampiyonu da bu alt taraftan oynayacağım. Tekrar bir öfke büyüsü gönderdim. İki tane daha şifacımız oldu. Şurayı bir tekrar donduruyorum. Rakip kraliçe bize sıkıntı çıkartmasın. Cehennem Kulesi'ni de dondurdum. Tamam, lastiğe kilitlendi Cehennem Kulesi. Şu an tek sıkıntı süre. Bir tane büyücü bırakalım. Şuradan bir tane duvar kırıcı bırakalım. Şampiyonun da özelliği gitmiş. Şuradan da diğer okçuları bıraktım. Şöyle bir tane zehir bırakalım. Yani fena bir saldırı olmadı. Birazcık süreden yana sıkıntı yaşadık. Ee, hero'ları çok geç bıraktım. Şampiyonu ve kraliçeyi çok geç bıraktım. Kraliçeyi keşke ana orduyla beraber gönderseydim. Bir de koruyucu çok içeride kaldı. Şurada çok fazla içeride kaldı. Buraya gelirken keşke şurayı açsaydım duvar yıkıcıyla. Buraya gelirken, e, sıkıntı yaşadı. Koruyucunun özelliğini çok erken kaybettik. Ama sorun değil. İkinci saldırımıza geçelim. Ben Klan Kalesi'ni doldurup hemen geliyorum. Evet, tekrardan geri geldim. Klan Kalesi'ni doldurdum. Ee, bu sefer rakibimiz bir belediye binası on üç. Hemen şöyle bir gözcülük yapalım. Ee, şurada pek fazla savunma yok. Kraliçeyle buradan başlayıp şöyle aşağı doğru birazcık gitmeyi düşünüyorum. Ee, ardından buradan da bir yetim olması lazım. Yok, buz golemi varmış. Buz golemi ile beraber şampiyonla burayı temizlemeyi düşünüyorum. Ee, aslında şampiyonla şu sağ tarafı da temizleyebilirim. Şampiyonla da bu sağ tarafı temizleyelim. Ee, süper büyücülerde de bu orta kısmı temizleriz. Belediye binasına yakın taraftan da belki tazı balona başlayabiliriz. Ama tazı balonu indirmek birazcık sıkıntı şey belediye binasını indirmek birazcık sıkıntı olabilir tazı balonla.
Hmm. O zaman şöyle yapalım. Hemen şuradan orduyu düzenle. Ee, takviyeden duvar kırıcı alacağım. İki tane duvar kırıcı o duvarı açar umarım. Diyelim ve saldırımıza başlayalım. Duvar kırıcıyla şuradaki duvarı açmaya çalışacağım. Belki süper büyücüler burayı temizledikten sonra e, belediye binasında alırlar. Her şey tamam. Kraliçe de şifacı özelliğini kullanıyorum. O yüzden kraliçeyi tek başına bırakacağım bu tarafta. Belki bir dondurma büyüsüyle destek çıkabiliriz. Ee, şöyle kraliçeyi bıraktım. Buradan buz golemi, şampiyonu bıraktım. Koruyucuyu havaya alıyorum. Hmm. Şöyle yapalım. Bir miktar balon, koruyucu ve koruyucunun özelliğini geciktirmeden basalım. Tamam. Patlatıcı üfledi. Çok güzel. Ben şöyle bir öfke. Bir tane daha görünmezlik attım. Başka da görünmezliğim yok. Tamam. Hiç problem değil. Ee, koruyucunun özelliğinden faydalanalım mı? Tamam. Birazcık daha bekleyeceğim. Sonra bu taraftan koru tazı balona başlayacağım. Koruyucunun özelliğinden de faydalanmış oluruz. Şu kısım bir temizlensin. Şöyle birkaç tane şunlardan gönderelim. Ee, bir duvar yıkıcıyla şu duvarı açabiliyor muyuz? Bir bakalım. Şuradaki savunmaları da bir temizleyelim. Tamam, gayet güzel. Şöyle bir tane tazı gönderdim. Bir tane de şöyle üstten gönderdim. Ve balonlarımı gönderiyorum. Bol miktarda balon gönderdim. Böyle bir hız büyüsü buraya, bir hız büyüsü buraya. Şuraya bir tane zehir kullanacağım. Belediye binasını dondurdum. Tekrar dondurdum belediye binasını. Buradan hızlıca çıkmamız lazım. Gayet güzel. Şuraya da bir tane dondurma gönderdim. Diğer tazıyı, bebek ejderi şöyle bıraktım. Ben duvar kırıcı attım buraya.
Şöyle elimizde ne var ne yok gönderdik. Gayet güzel bir saldırı oldu. Bu saldırı çok içime sindi. Çok da güzel oldu. Süper büyücülerden çok fazla verim aldık. Koruyucu da ölmedi. Ee, o kısımda bayağı iyi temizlik sağladı. Şu orta kısımda indirmek çok çok iyi oldu. Bu saldırı çok içime sindi. Uzun zamandır güzel bir saldırı yapamıyordum. Bu gayet iyi oldu. Belediye binası on dört ile on üçe saldırdık. Ee, ama yine de bence güzeldi. Diyelim ve diğer hesabımıza geçiş yapıp gelelim hemen. Tekrardan karşınızdayım. Bu hesabımda yıldırım depremli bir, e, tazı balon yapacağız yine. Hemen şöyle bir rakibimize göz atalım. Bayrak atmıştım zaten. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Hem buradaki hava savunması, cehennem kulesi, büyücü kulesi, bu iki tarafı ya da hava patlatıcılarını mı alsam? Büyücü kulesinden ziyade hava patlatıcısını almak daha iyi olabilir. Umarım yıldırımlar menziline girmez mi acaba? Girer mi? Bir kestiremedim. Şöyle şurada atsak girmez gibi duruyor ya arkadaşlar. Ben bunu riske atmayacağım. Yani büyücü kulesini almak çok sorun değil. Yine de bu tarafa yakın atacağım ama hava patlatıcısını indiremezsek de bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Hem iki savunma, hava savunmasını alacağım hem çoklu cehennem kulelerini alacağım. Bir tane çoklu cehennem kulesi kalacak burada. Hava savunması olmadığı için, eee, kralımız vardı. Evet. Buradan şöyle yapacağız. Kral, Yeti, kral ve elektro ejderi bu taraftan bırakacağım. Bu tarafı temizlesinler. Ee, ayrı, diğer taraftan da kendime bir saç, e, taraf seçerim artık diğerine göre. Ya bu taraftan başlarım ya da bu taraftan tazı balona başlarız diye düşünüyorum. Saldırı butonuna bastım. Şöyle yapalım. Hemen süreden kaybetmemek için bir tane yeti, kralı bırakalım. Ve bir tane de elektro bırakalım. Ve bir tane deprem buraya, bir tane deprem buraya. bir, iki, üç, dört. Hava patlatıcısına yetmiyormuş ama çok sorun değil. O yüzden kaçırmamak için şöyle attım. Gayet güzel şu an. Elektro da yoluna devam ediyor. Kralın özelliği geldi. Birazcık bekleyelim. Kralımız öldü. Şöyle bir tane büyücü bırakıyorum buraya. Elektro bir kere daha vurur mu? Vurdu ama tamam. Ee, Zeppelin kullanalım burada. Şuradan bir tane, şuradan bir tane. Şöyle.
Gücün özelliğini bastım. Basacağım birazdan daha doğrusu. Tamam, güzel. Belediye binasını indirecektir Zeppelin ve balonlar. Bir tane daha gönderdim. Birkaç tane daha balon gönderiyorum. Şuradaki çoklu inmedi. Çok büyük bir sıkıntı. Hı. Bu saldırı olmadı arkadaşlar. yüzde elliyi alabilirsek çok iyi diye düşünüyorum. Kelle avcısını da atamıyorum. Atalım, belki Kartal topun dikkatini çeker, diğerlerine kilitlenir. Kartal topu yüzde elli alabilirsek çok çok iyi. Tamam, Kartal topu zaten diğer minyonları indirecektir. Bu saldırı böyle oldu. Hiç planladığım gibi olmadı yani. Birazcık hava patlatıcılarına karşı saldırdık. O yönden bir sıkıntı oldu bilemedim. Çok sorun değil. Ee, diğer saldırımız da bir tazı balon ama bunda, e, yüksek ihtimalle süper belediye binası on üçe saldıracağım bu hesabımda da. Bakın bunda da az önceki düzen, aynı düzen, aynı şeyleri yaparsak ben üçleyeceğimize inanıyorum. Burada kralımız yok, şampiyonumuz yok, ee, pardon kraliçemiz yok, şampiyonumuz yok. Diğer hesapta da kralımız yoktu. Çok sorun olmaz. Bir taraftan kralla temizleriz yine. Burada da bir tane yeti, bir tane elektro var. Elektroyla da bu tarafı temizlerim. Klan kalesini doldurup hemen geliyorum. Selamlar, tekrar geri geldim. Hemen şöyle bir ordumuza göz atalım. Burada da tazı balon yapacağımı söylemiştim zaten. Önceki saldırıdan önce, sonra. Hemen rakibimize göz atalım. Aynı düzen, bir üsttekiyle üçlemiştik burayı. Ee, burada da hemen saldırımıza başlamayalım. Benim zeplinim yokmuş. Zeplin olmadan olmaz. Kısa bir süresi varmış. Şu bitsin. Tamam. Hemen saldırımıza geçelim. Direkt saldır butonuna basıyorum.
Kralı birazcık daha içeriden bırakabilirim. Çünkü Cehennem Kulesi'ne yem etmek istemiyorum. Doğru düzgün bir değer alsın en azından. Şuradan da bir tane balon gönderelim. Belki güdümlü hava mayını yakalar. Ee, şöyle yapalım. Burada o kadar çok balonumuz yok. Şöyle de zeplini gönderelim. Koruyucunun özelliğini bastım. Burada e, klonumuz da var. Böyle bir tane klon atalım. Tamam, gayet güzel. Birazcık da olsun korumayı başardık ama belediye binasını alamayız oradan. Hmm, koruyucumuz da öldü ve kraliçe yaşıyor. En büyük sıkıntılardan biri. Kraliçeyi kelle avcısıyla halletmeye çalışacağız. Ee, şuradan bir tane, bir tane de buradan. Tabii birkaç tane de şey bırakabilirim. Şuradan da bir tane tazı gönderdim. Şöyle bol miktarda balon. Şöyle bir tane hız büyüsü gönderdim. Bir tane de yukarıdan gönderdim. Kalan balonlarımı da yukarıdan atacağım. Burada belediye binasını indiremedik. Ee, bir tane kelle avcısı gönderdim. Tekte de kalabiliriz yani. Bir tane görünmezlik atsam balonlar belki belediye binasını indirirler mi? İndirirler gibi duruyor. İndiremediler. Çok büyük sıkıntı. Tazının patlama hasarını ölür mü peki? Ölmedi. Bir canı kaldı. Şöyle yapsak mecburen o da ona gitti. Yok. Tekte kaldık. <laughs> Belediye binasını indiremedik. Abi ne olacak bizim bu fail saldırılar böyle ya? Gerçi belediye binası on üçe saldırdık ama yani yine bir iyi bir değer olarak sayıyorum. Belediye binasının bir canı var. Yani Bir canı var. Dokunsalar ölecek ama bence gayet iyi bir değer aldık. Keşke şey yapsaydım. Daha sonradan aklıma geldi. Tazıyla Zeppelin'i gönderip, e, koruyucunun özelliğini saklasaydım. Çünkü çok az sayıda balonumuz vardı bu hesapta. Bir tane tazıyı da silebilirdik. Hatta tazı yerine de balon alabilirdik bolca. yirmi beş otuza yakın balon alsak daha iyi olabilirmiş. Tazıların sayısını çok fazla tutmuşuz. Ee, saldırı savaşı da kaybediyoruz ama çok problem değil. Takım arkadaşlarım saldırıları var daha henüz. Bu hesabımda on üçe geçirmek üzereyim. Yarın belki bunda bir geçiş videosu çekerim. Depoları doldurduktan sonra tabii. Bu saldırı bu kadardı. Hemen belediye binası on bir hesabımıza geçip gelelim. Tekrardan selamlar. Belediye binası on bir hesabımıza geçiş yapıp geldim. Burada bir cadı golem ordusu yapacağız. Hemen şöyle bir rakibimize bakalım. Burası belediye binası on bir miydi? Ben iki yere de bayrak atmıştım ama yok, burası on iki değilmiş. on bir değilmiş. Yani bir buna bir de buna saldıracağız yüksek ihtimalle. Bir hemen gözcülük yapalım. Bunlar çoklu cehennem kulesi değil mi? Evet. Düzeni değiştirmiş arkadaşımız. Çoklu cehennem kulesi. Tamam. Çok sorun değil. Sadece şuradaki kral birazcık sıkıntı. Ee, ona da şöyle bir şey yapsak. Nasıl bir şey yapsak? Tamam, saldıralım. Saldırırken bir şeyler yaparız artık. Çok da plan proje yapamadım şu an. Böyle kralı bırakacağım buradan. Hatta bir tane de cadı bıraktım yanına. Bir tane de bebek ejder. Tamam, güzel. bir, iki, üç şeklinde bıraktım. Tomruk atarı şuradan aşağıdan göndereceğim. İki tane cadı buraya. Diğer cadıları şu şekilde göndereceğim. Yukarıdaki duvarı da açalım. Yani gayet güzel görünüyor. Böyle kralın özelliğini de bastım.
Bu şekilde de koruyucunun özelliğini basmayı düşündüm. Şuradaki cehennem kulelerini alabilir miyiz acaba diye düşündüm de alamadık. Çok sorun değil. Cehennem kulelerini bir donduracağım tekrar. Ee, bir kere daha dondurdum. Cadılarımı öldürecek yoksa. Çok fazla vuruyor cadılara. Tamam, gayet güzel. Şu aşağıdan da hemen yarasaları gönderiyorum. Büyücü kulesi kalmadı. Yukarıda bir tane var. Onu görüyorum. O da bitti. Şu an şöyle dondurma atalım. Zehri de atalım. Şuradan da temizlik askerini bıraktım. Gayet güzel bir saldırı oldu. Düzeni de birazcık kötüydü bence. İki tane ce-, e, çoklu cehennem kulesini yan yana bırakması çok çok iyi oldu benim için. İkisini de dondurabildim. Hem tomrukla da birazcık hasar verdim. Gayet güzel. Hemen diğer saldırımız da bir cadı golem olacak ama bunda yıldırım depremli. Hemen şurada rakibimize bir göz atalım. Evet, yıldırım depremli. Bu iki cehennem kulesini indirmek zorundayız. Tamam. Hemen ben klan kalesini doldurup geliyorum. Klan kalesini doldurup geldim. Son saldırımızı da bu video içindeki son saldırımızı da yapalım. Yine cadı golem ordusu kullanıyoruz. Hemen şuradan rakibimize bir gözcülük yapalım. Yıldırımlı depremli demiştik. Ee, tamam. Bu sefer bir tane şifa aldım klan kalesine. Cadılar baktık ölecekler gibi. Onları da kullanırız. Şurada bir tane deprem, şurada bir tane deprem. Havanı alacağım. Hava savunmasındansa daha yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Tamam, gayet güzel. Hmm. Böyle bir tomruğumuzu gönderelim. Bir tane buradan buz golemi gönderelim. bir, iki, üç. Şöyle cadılarımı da gönderiyorum. Bir tane de sağ sol yukarı bıraktım. Kralı da yukarıdan göndereceğim. Ordumuz çok fazla dışarı çıkmasın diye şu sol üst tarafı da birazcık temizlemeye çalışıyorum. Cehennem Kulesi inmedi. Böyle kralın özelliği çok iyi oldu. Şurada bir Koruyucunun özelliğini kullandım. Böyle bir şifa büyüsü atıyorum. Cadılarımın canı fullmüş zaten. Hiç problem değil. Böyle rakip kraliçeye doğru bir zehir büyüsü gönderdim. Bir kısmı aşağı, bir kısmı yukarı doğru gitti. Ama tertemiz bir üçlü patlatmış olduk. Güzel. Kral aşağıyı temizliyor birkaç cadının yardımıyla. Koruyucu tam merkezde. Birazcık duvar kırmaları gerekecek ama hiçbir problem yok. Daha bir dakika on altı saniye süremiz var. Kralın özelliği çok güzel oldu. Şuradaki kompartmanı açması direkt merkeze yönlendirdi. Yoksa birazcık dışarı kayabilirlerdi gibime geliyor. Milyar tane iskelet, bir sürü cadı. Buradan da güzel bir üçlü kalmış olduk. Bu savaştaki saldırımız, saldırılarımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka klan savaşlarında görüşmek üzere. Bay bay.